Evet, şimdi ne yapacağız ona bakalım. Parçanın içine bakarsak eğer burada dairesel çıkıntı var bu tarafta. Onu yapacağız. O eksik. Delikler tabii eksik. Bir de bakarsak eğer onu yapmak için öncelikle bir yeni bir üç düzlemi koyuyorum yüzey üzerine. Evet, bunu aynı zamanda hemen 3 boyutlu kenarları da bunun üzerine iz düşümü olarak alıyorum ki referans olarak kullanayım diye. Ve bunu aldım. Evet. Hemen bundan sonra ne yapmam gerekiyor? Klasik geometriye gidip bir geometri olarak çiziyorum. Evet, bir yere çap verdim. Evet, bu parçayı üzerine direkt ekledim. Parçaya tabii yeni bir isim vermezsem yaptığım operasyon parçaya malzeme ekler veya çıkartır. Yeni isim verirsem yeni parça oluştururum bildiğiniz gibi. Bunun köşesini yuvarlatayım 5 milimle. Evet, bu tarafı bitti. Diğer tarafı biraz daha zor çünkü hem 3 tane daireden oluşuyor hem de yapışacağı alan düz bir düzlem değil. Öncelikle bir ölçeyim. İki tane yüzey arası. Yüzey sonsuzdur biliyorsunuz. Yüz sadece o parçanın yüzüdür. Evet, arayı ölçtük. Bizim de bu mesafede olması lazım. Mesafe tutturmak için yapacağım en iyi şey yandan bakarak onu çizmek ve o mesafe boyunda kesmektir. Şimdi kurşun kalemle bir bunun iz düşümünü alayım. Yukarı doğru çekeyim. Evet. Bunu bir şekilde oraya yerleştirdim. Bunun üzerine şimdi diğer bana gereken kenarları, mesela şu kenar bana gerekecek, bu kenar gerekecek, bu kenar gerekecek. Onları direkt iz düşümü olarak alıyorum. Tabi bu arada kurşun kaleme geçmeyi unutmuşum. O aldığım kenarlar bana normal geometri olarak geldiler. Fakat o kadar önemli değil. Çünkü her zaman normal geometriyi de silebilirim veya kurşun kaleme çevirebilirim. Şunu sileyim şöyle. Evet. Bana sanki bir şey yanlış yapıyoruz gibi geliyor. Çünkü bakayım bir esas parçaya. Bir dakika. Eğer buradan bunları kurşun kaleme çevireyim. Öncelikle parçayı bir açıp bakacağım orijinal parçaya doğru yönde miyiz diye.
Evet, çünkü bunların birleşmemesi lazımdı. Evet. Parçaya bakayım. Parçaya bakarsak. Evet, bu doğru gibi duruyor ama arkada evet hata var. Kesersem bunu göreceğiz. Kesme düzlemini ters yöne bakmak için sağ tuşa basıyorum. Kesmeyi değiştir diyorum. Flip normale basıyorum. O zaman diğer yönden görüyorum. Evet. Haklıymışım. Burada bir hata yapmışım. Yarıçaplar olduğundan daha büyük çizilmiş. Tamam. Onları küçülteceğiz. Evet, yarıçapların 48 olması lazım. Ben büyük çizmişim. Evet, onları silip yeniden çizebiliriz. Sorun değil. Bu arada kesmeyi tekrar kapatayım. Parçayı kapatayım. Evet. Geldim. Normal geometri çizimine gelmeden evvel kurşun kaleme 48'lik yarıçapları verelim. Evet, bu da 47 idi. Bunları silelim. Dediğim gibi silme komutu dikkatli olmamız gerek. İki tane silme komutu var. 2 boyutlu silme, 3 boyutlu silme gibi. Tamam, şimdi doğru oldu. Bir kontrol edersek. Evet. Böyle. Doğru. Bunların şimdi yerleştireceğiz. Fakat gördüğünüz gibi çember kenardan duvarlara giriyor. Yani onu bir şekilde evet durdurmamız gerekecek. Evet, burada da görüyoruz. Sağdan ve soldan çember duvarlara değiyor. Evet, bakın şurada ve burada duvarlara değiyor. Değdiği için de biz de onu ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Aynen biz de öyle yapacağız. Duvarları önce ne kadar girdiğini görmek için duvarları bir kesit alarak referans alayım. Evet, kurşun kalemi ayarlayarak kesit alayım ki bana onlar kurşun kalemi olarak referans gelsinler. Tamam, kapatalım şimdi o parçamızı. Evet, şimdi görüyoruz ki duvarlara öyle birkaç milim içeri giriyor. Ve aynı zamanda arka tarafta da çember devam etmiyor. Orası kapalı olarak gidiyor. Ne yapacağız burada? Geometriye geldim. Üstünden geçeyim. Üstünden geç komutunda bir nokta verip başlıyoruz. Geometriyi seçiyorum. Nokta vererek şu noktadan başlıyoruz. Böyle. Evet, böyle. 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 Böyle.
Buradan da normal klasik geometriye geçiyorum. Evet. Şu arka tarafta malzemeyi tamamen dolu olarak kullanıyoruz. Çemberin arka tarafını. O yüzden bizim çekeceğimiz, extrude yapacağımız bölgede şöyle et kalınlığının içinde olması lazım. Tabi burada gördüğümüz gibi kesit alarak herhangi kesiti referans olarak kullanmak avantajlı. Çünkü nereye gideceğimizi direkt görüyoruz. Evet, böylelikle et kalınlığının içinde kalarak kapattık konturumuzu. Bize kapalı bir kontur lazım. Bu konturu extrude yapacağız. Evet. Böylelikle de içinde kalacak. Yeni bir isim vermek istiyorum. Vermek zorundayım parçaya ki eklenmesin diye. Bunu direkt ekle diye bir yeni parça açtım. Onu bir şekilde yukarı çektim. Evet, bu parçayı şimdi aynen yukarıdan uydurmamız lazım. Nereye kadar gideceğini. Geçen bölümlerde kesiştirmiştik. Burada yeni metot göstereceğim. Kurşun kalemi iz düşümünü direkt alıyorum. Bir iz düşümü olarak ve bunu hemen dik bakıp istediğim kesme konturunu üzerine direkt çizeceğim. Bu da başka bir metot. Yani en başta iki parça kestirip parçadan üst arta kalan yerleri biliyorsunuz kes komutuyla kesmiştim. Şimdi burada da başka bir metot uyguluyorum. Böyle çepeçevre kontur yaptım. Bununla bu parçayı eğer ekleyeceğim parçayı zımbalarsam bana tam istediğim zımbaya geldim. Zaten hemen direkt gösteriyor. Zımba böyle olacak diye tamam. Onaylıyorum. Üst üzerine tutmasına gerek kalmıyor. Bu parçayı eğer yapıştırırsam kendi konsolumuza gördüğümüz gibi istediğim şey oluşacak. Ama bunu işlenecek olan konsol araçta bu aracı tutmamız gerek kalmıyor. Ve evet oluştu. Tamam, gördüğümüz gibi işte aynen kesitte bakarsak böyle birbirine karışık bulanık yüzeyler birbiriyle aynı hizada olduğunu gösterir. Demek ki aynen iki yüzey birbirinin üzerinde tam manasıyla. Eğer birbirinin üzerinde olmasaydı bir renk ortaya çıkacaktı. Kesmeyi değiştirip diğer yönden bakayım. Flip normal. Burası da aynen böyle bulanık karışık renkler. Demek ki iki yüzey tam birbiri üzerinde. Eğer birbiri üzerinde olmasaydı tek bir renk ortaya çıkacaktı. Üstte olan renk tabii ki. Tamam, kesme yüzeyini kapatalım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Evet, delikler var. Hem yukarıda delikler var, hem yanlarda delikler var. O delikleri yapmak için ne yapacağız? Hemen bir şu delik var. Ortadaki, köşedeki ve altta deliklerimiz var. Bir de yanda deliğimiz var. Bunlar çok basit şeyler. Hemen bir iç düzlemi koyuyoruz. Yüzey üzerine kurşun kalemle de iz düşümünü alırız. Ki hemen bulalım diye ortasını. Hemen klasik geometri, geometri olarak Ctrl Shift ile tıklayıp ortasını buluruz. Ve yarıçapı direkt veririm. Burada da ne yapacağız? Hemen yine gidip 3 boyutlu kenarı kullanarak kurşun kalemle bir iz düşümü alırım. Kendi kendine zaten iç düzlemi büyür oraya kadar. Arkasından yine Ctrl Shift ile merkezini yakalayıp yarıçapı veririm. Yarıçapı 115. Burada hemen çizelim. Tabii bunları keseceğimiz için aynen böyle parçaya yeni bir isim vermiyoruz. Aşağı doğru çekiyorum. Çeker çekmez zaten mor olarak hemen gösteriyor nasıl gözükeceğini. O anda gösterir parçanın o anki son hali ne olacak diye. Ben bunu tabii onaylarım veya değiştirebilirim. Tamam, iki tane delik hazır. Şimdi aşağıda delikler var. Yine aynı metot. Bir tane iç düzlemi koyacağız. Oraya referans alacağız. Daireleri. 3 düzlemi koyuyorum. Hemen buradan hemen referansla aldım koyarken yarıçapları veriyorum. 2, birincisi Ctrl Shift'le her zaman için dairenin veya kenarın ortasını yakalayabilirsiniz. Dairenin ortası tabi merkezi oluyor. Kenarın da orta noktası oluyor. Bunları çizdim. Aynen bunları şimdi tekrar yaptığımız gibi doğrusal çek komutuyla çekiyorum. Zımba desem olmazdı çünkü aşağıda delerdi. Zımba çünkü parçayı aynen en baştan en sona kadar deler. Çek metodunda ise sadece çektiğim kadar deler. Hiç çizimi tutmayalım. Tamam. Bu parça da böyle oluşmuş oldu. Ne kaldı şimdi? Yapabileceğimiz yanda bir delik var. Yan deliği nasıl yapacağız? Ona bakalım şu delik. Bu delik herhalde ölçülerek verilmiş. Onu biz de öyle yapacağız. Tamam. Kapatayım. Konsolumuzu alalım. Bir iç düzlemi koyuyorum. İç düzlemini yüz üzerine koyabilirim. Direkt bu yüz üzerine koyarım. Arkasından bunun şimdi olan bir parçadan referans almayı göstereceğim. Şimdi direkt gidiyorum. Olan bir parçadan referans alıyorum. Yani şu deliği tak diye buraya referans aldım. Yani burada kendim çizmedim. Olan bir parça. Bu bir pim de olabilirdi mesela. O pimin dış çemberini referans olarak alabilirdim. Hemen onu kullanarak deldim. Değişiklik olsun diye kendim veri vererek çizmedim. Olan bir parçadan referans aldım ve kullandım. Evet, parça buraya kadar iyi gidiyor. Şimdi devam ediyoruz.